Arafta kalan ruhlar, hayatları bir saniyeden bile az sürede sona eren ruhlardır. Deprem anı, kaza anı, aniden patlama, anında öldüklerini hemen fark edemezler. Fiziksel beden yok olmuştur ama bilinç hala dünyadaki son ana takılı kalmıştır. Vedalaşamadılar, işlerini bitiremediler ve geçiş yapacak ruhsal hazırlığa sahip olamadılar. Bunlar dünyaya bağlı kalan ruhlardır. Gözü hala arkada kalanlar, çocuklarını, yarım kalan işlerini veya hırslarını bırakamayanlar ya da dünyadaki evladının hala ölmüş anne veya ölmüş babasına bağlı kalması, yas sonlandırması yapmadığı için vedalaşamayan ruhlardır. Bir de inanç boşluğunda olan ruhlar vardır Araf'ta. Bu ruhlar sevapları ne cennete girecek kadar çok, günahları da ne cehenneme girecek kadar çok olan ruhlar. Bir nevi bekleme aşamasındadırlar. Oradan hem cennetlikleri hem cehennemlikleri görürler. Cenneti arzular, cehennemden ise Allah'a sığınırlar. Ya da öldükten sonra ne ile karşılaşacağını hiç düşünmemiş, bir yaratıcı veya öte alem algısı gelişmemiş, boşlukta olan ruhlardır. Peki Araf'tan nasıl çıkarlar? Bu ruhlar bir farkındalık beklerler, kabullenis beklerler. Yas sonlandıramamış ailelerinden öldüğünü ve artık madde dünyasına ait olmadığını anladığında ışığa veya gideceği yere doğru yönelirler. Geride kalanların onlar için ettiği dualar veya o ruhun sistemindeki yerini bulmasına yardımcı olan bazı manevi rehberlikler sayesinde bu döngülerinden çıkarlar.